Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info havacılık bültenine hoş geldiniz. ABD'li United Hava Yolları'na ait bir Boeing 777 geçtiğimiz Aralık ayında Hawaii'den kalkışından kısa bir süre sonra dik bir dalışa girdi. Pilotlar uçağı okyanusa çakılmasına sadece 200 metre kala kurtarabildi. Uçuş sonrasında San Francisco'ya devam etti. Facianın kıyısından dönülen bu olayla ilgili yapılan soruşturma tamamlandı. NTSB konuyla ilgili raporunu açıkladı. Bu korkunç olayın nedeni kokpitteki pilotlar arasındaki bir iletişim kriziydi. Gelin olayın detaylarına bakalım. 18 Aralık 2022'de United Hava Yolları'nın Maui San Francisco uçuşunu gerçekleştirecek olan 22 yaşındaki Boeing 777-200 sorunsuz bir kalkış yaptı. Uçak 2100 feet irtifaya tırmandığı anda 2.7 G kuvvetiyle dakikada yaklaşık 8600 feet hızla dik bir dalışa geçti. Pilotlar uçağı okyanusa çakılmasına 228 metre kala dalıştan kurtarmayı başardı. Uçak daha sonra tırmanmaya devam ederek seyir irtifasına ulaştı ve San Francisco'ya uçtu. Yani büyük bir facia birkaç saniye kala önlendi. Bu korkunç olayda yaralanan olmadı ve uçakta herhangi bir yapısal hasar meydana gelmedi. Pilotlar olayı hiçbir yere rapor etmedi. ABD Ulusal Ulaşım Emniyeti Kurulu NTSB, olayla ilgili yürüttüğü soruşturmayı tamamladı ve nihai raporunu yayımladı. Olayın gerçekleşme nedeniyle ilgili raporda ilginç bilgiler yer aldı. Rapora göre kokpit ekibi uçuş öncesi yaptıkları performans hesaplamaları sonucu flapları 20 dereceye ayarlayarak kalkış yapmaya karar verdi. Kalkış sırasında uçağın kontrolü kaptan pilottaydı. İlk tırmanış sorunsuz şekilde yapıldıktan sonra rüzgarın kesilmesi nedeniyle hava hızında dalgalanmalar oluşmaya başladı. Kaptan pilot flap ayarının 5 dereceye düşürülmesini istedi. Yardımcı pilot bunu 15 derece olarak algıladı ve flapları 15 dereceye ayarladı. Bunun üzerine beklenen tepkileri vermeyen uçağın sürati hızla artmaya başladı. Kaptan pilot motorların itiş gücünü manuel olarak azalttı. Flapların 5 dereceye getirilmesi için tekrar direktif verdi ve yardımcı pilot flap ayarını 5 derece olarak düzeltti. Bu esnada her iki pilot da uçağın dalış açısının azaldığını fark etti ve daha sonra kaptan pilot flapların 1 dereceye ayarlanmasını istedi. Korku dolu anların yaşandığı kokpitte yere yakınlık uyarı sistemi GPWS de dahil olmak üzere neredeyse tüm alarmlar çalıyordu. Uçağın okyanusa çakılmasına 228 metre kala kaptan pilot lövyeyi kendine doğru çekti ve uçak toparlanmaya başladı. NTSB'nin resmi raporunda yaşanan olayın nedeni ilk tırmanış sırasında kaptan pilotun istediği flap ayarı ile ilgili yanlış bir iletişimin ardından uçuş ekibinin uçağın dikey uçuş rotasını, hava hızını ve yunuslama tutumunu yönetememesi olarak açıklanıyor. Normalde kokpitte pilotlar arasında iletişim sorunu olduğunda düzeltmek için yeterli zaman olsa da kalkış ve iniş gibi uçuşun en kritik safhalarında yaşanan küçük bir hatanın bile etkileri büyük olabiliyor. Yaşanan olaydaki en endişe verici detaysa pilotlar ve havayolu tarafından olayın raporlanmaması oldu. ABD Federal Havacılık İdaresi FAA'nin bu konudan ancak 2 ay sonra ve bir ihbar sonucu haberi olduğu tahmin ediliyor. Bu süre içerisinde uçağın CVR ve FDR kayıtları silindiği için Olayı aydınlatmak üzere öncelikle pilotların ifadesine başvuruldu. Pilotlar böyle bir olayın yaşandığını inkar etmedi. United Hava Yolları olayın yaşandığı uçakta bulunan pilotların eğitime alındığını ve şirkette görev yapmaya devam ettiklerini açıkladı. Uçuş emniyetini tehlikeye düşüren tüm olayların raporlanması zorunluluğu varken pilotların bu olayı neden raporlamadıkları bilinmiyor. FAA tarafından raporlama yapılmadığı için hem havayoluna hem de pilotlara ceza verilip verilmediği de açıklanmadı. Türk havacılığında uzun süredir iç hat uçuşlarındaki tavan fiyat uygulamasının güncellenmesi gerektiği tartışılıyordu. Hafta içerisinde bu konuda yeni bir adım atıldı. Peki iç hat biletlerinde tavan fiyat kaç oldu? Gelin detaylarına bakalım. Türk sivil havacılık sektöründe ilk kez Aralık 2013'te iç hat biletlerine tavan fiyat uygulaması başladı. Ekonomi sınıfında tek yön bilet fiyatı maksimum 299 lira olarak belirlendi. O dönemde bu yaklaşık 150 dolara karşılık geliyordu. Zaman içinde tavan fiyat uygulaması kademeli şekilde artırıldı. 2022 yılında önce 700 lira, sonra 899 liraya yükselen tavan fiyat, Haziran'da 990 lira, Ağustos'ta ise 1150 liraya çıkarıldı. Tavan fiyatın 1150 liraya yükseldiği gün bu fiyat yaklaşık 63 dolara karşılık geliyordu. Aradan yaklaşık bir yıl geçti ve bu sürede tavan fiyatla ilgili tartışmalar sürekli devam etti. Havayollarının özellikle yoğun seyahat dönemlerinde ekstra paketler adı altında tavan fiyatın üzerinde bilet sattığı uygulamalar göze çarptı. Hafta içerisinde yapılan resmi açıklamayla tavan fiyat uçaktaki koltuk kapasitesinin %85'i için 1650 lira, kalan %15'lik kısım içinse 2500 lira olarak güncellendi. 1650 lira bugün için yaklaşık 61 dolar yapıyor. Yani iç hat biletinde tavan fiyat 9 yılda TL cinsinden yaklaşık 9 kat artsa da dolar cinsinden tam 2,5 kat azaldı. Havacılık sektöründe neredeyse tüm giderlerin dolara endeksli olması nedeniyle havayolları tavan fiyat uygulamasının tamamen kaldırılmasını istiyor. Bunun da yolcuların lehine olacağını iddia ediyor. Taban fiyatla tavan fiyat arasında neredeyse hiç fark kalmaması nedeniyle uçaktaki tüm yolcuların tavan fiyata yakın bir ücret ödeyerek bilet almak zorunda kaldığını söyleyen havayolları, bilet fiyatlarının arz talep dengesine göre belirlenebilmesi için tavan fiyat uygulamasından vazgeçilmesinde ısrarcı. Ancak tavan fiyat kalkarsa özellikle yaz sezonu veya bayram tatili gibi yoğun dönemlerde bilet fiyatlarının 8-10 bin TL seviyelere çıkması da olası. Petrol fiyatlarının artışı, Amerikan dolarının güçlenmesi, pandemide havayollarının büyük darbe alması gibi etkiler neticesinde dünya genelinde uçak bileti fiyatları artmaya devam ediyor. Ülkemizde Türk lirasının aşırı değer kaybına bağlı olarak ortaya çıkan kur krizi de bunlara eklendiğinde bilet fiyatlarının önümüzdeki günlerde daha da yükseleceğine kesin gözüyle bakılıyor. Bakalım ilk kez hayata geçirilen bu kademeli tavan fiyat uygulaması şirketleri ve yolcuları memnun edecek mi?
ABD'li imalatçı Boeing'in önümüzdeki yıllarda piyasaya sürmeye hazırlandığı en yeni geniş gövdeli uçağı 777X'in daha küçük olan modeli 777-8'in gövdesi uzatıldı. Mühendisler uçağın gövdesini ne kadar uzatabildi? Gövdenin uzaması ne gibi avantajları beraberinde getirecek? Gelin detaylarına bakalım. ABD'li imalatçı Boeing 777-8 yolcu uçağının gövdesini uçağın kargo varyantı tasarımına uyacak şekilde 1.1 metre uzatan değişiklikleri açıkladı. Yapılan yeni düzenlemeler geliştirilmekte olan geniş gövdeli uçağın spesifikasyon verilerine yansıtıldı. Uzatılmış tasarım rakamlarına göre daha önce 69.8 metre olarak belirtilen gövde uzunluğu şu anda 70.9 metreye ulaşmış durumda. Bu uzama iki sınıflı bir konfigürasyonda 11 yolcunun daha uçağa alınabilmesine izin vererek toplam koltuk sayısını 384'ten 395'e çıkaracak. Ocak 2022'de 777-8'in kargo versiyonu ilk olarak kamuoyuna duyurulduğunda kargo varyantının gövde uzunluğu yolcu versiyonuna göre daha uzundu. Ancak ABD'li imalatçı gövdesi uzatılan yolcu varyantı için karşılaştırılabilir verileri henüz açıklamadı. GE Aerospace tarafından üretilen dünyanın en büyük yolcu uçağı motoru olan G9X tarafından güç alacak yenilenmiş 777-8 yolcu uçağı, geniş gövde pazarında henüz istediği popülerlik seviyesine ulaşamadı. Cirium verilerine göre şu ana kadar tamamı Etihad Hava Yolları tarafından verilen yalnızca 8 adet kesin sipariş almış durumda. Dubai merkezli Emirates ise 11 adet uçak siparişi verebilir. 2014'te 150 adet 777X siparişi açıklayan Emirates, bu uçakların 35 adedinin 777-8, 115 adedinin ise 777-9 olacağını duyurmuştu. Boeing, Emirates'in 115 adet 777X için kesin taahhüdünü kabul etmiş olsa da varyantlara göre dağılımı henüz açıklamadı. Boeing'in mevcut aylık sipariş ve teslimat kayıtlarına göre 777-8 için sadece 43 adet brüt sipariş görünüyor. Boeing'in 30 Haziran 2023 tarihli sipariş verilerine göre 777X ailesi uçakları için şu ana kadar toplam 318 kesin sipariş alındı. 777X ailesinin daha büyük üyesi olan 777-9, iki sınıflı bir konfigürasyonda 426 yolcu taşıyabiliyor. Uçağın menzili ise 13.500 km olarak belirlendi. 777-8'den neredeyse 20 fit daha uzun olan 777-9'un gövdesi 76.72 metre uzunluğunda. Boeing kargo uçağı varyantını geliştirmeye odaklandığı için 777X'in yolcu modeli için yol haritası belirsizliğini koruyor. Boeing'in 30 Haziran'a kadar olan dönemi kapsayan yakın tarihli mali raporu 777-9'un 2025'te ilk teslimatını öngörüyor. Şirket ayrıca Federal Havacılık İdaresi FAA'nin kontrolü altında sertifikasyon uçuş testlerine başlamak için tip muayene yetkisi alma sürecinde. Kargo uçağının ilk teslimatı 2027 olarak planlanırken 777-8'in yolcu versiyonunun ne zaman piyasaya sürüleceği konusundaki takvimse belirsizliğini koruyor.
Batılı ülkelerin ağır yaptırımlarına maruz kalan Rus havacılığında bir başka ilginç gelişme daha yaşandı. Rusya'nın ulusal havayolu Aeroflot filosundaki 9 uçakta frenleri devre dışı bıraktı. Evet, yanlış duymadınız. Uçaklar frensiz uçacak. Bu uçakları pilotlar nasıl durduracak? Cevabı haberimizde. Ukrayna'yı işgal için harekete geçmesinin ardından batılı ülkeler tarafından Rusya'ya karşı ağır yaptırımlar başladı. Bu yaptırımlar Rus havayollarının uçaklarına bakım hizmeti alması ve yedek parça temin etmesini engelliyor. Ruslar bu sorunları aşmak için ilginç yollara başvuruyor. Aeroflot'un uçaklarını uzun süredir benzer yaptırımlarla uğraşan İran'a gönderdiği, havayolu yönetiminin uçaktaki emniyet problemlerinin raporlanmaması konusunda uçucu personeli uyardığı, bazı sağlam uçakların da yedek parça temini için kasten parçalanmaya başladığı haberleri basına yansımıştı. Hafta içinde Rus basınında çıkan haberlere göre ülkenin ulusal havayolu Aeroflot filosundaki 5 adet Boeing 777, 1 adet Airbus A330, 2 adet Airbus A321 ve 1 adet Airbus A320 olmak üzere toplam 9 uçağını frensiz uçurma kararı aldı. Havayolu filosundaki Airbus ve Boeing uçaklarının aşınmış frenlerini yaptırımlar nedeniyle yenileriyle değiştiremiyor. Havayolu yönetimi pilotlara uçakları frenlemek için sadece thrust reverse kullanmalarını tavsiye etti. Pilotlar uçakların pistten çıkma riskine karşı uyarıldı. Thrust reverse kullanımıyla uçağın sağa sola dönüş eğiliminde olabileceği, bu nedenle özellikle yan rüzgar koşullarında ıslak bir pistte iniş yaparken dikkatli olunması gerektiği bilgisi paylaşıldı. Thrust reverse, motorların sağladığı itiş gücünün yönünün tersine çevrilmesi prensibine dayanan bir fren mekanizması. Motor kapağı geriye doğru bir sürgü şeklinde açılırken eş zamanlı olarak motor çıkışı da içerideki kapaklar vasıtasıyla kapanıyor. Bu sayede motorun yan kısımlarında ek hava kanalları açılarak ön kısımdan emilen havanın motorun itki yönünün tersine bir şekilde yönlendirilmesi prensibiyle uçağın hızı kesiliyor. Rus Hava Yolları şu anda büyük bir ikilemle karşı karşıya. Ülkede hava yoluyla seyahat talebinde müthiş bir yoğunluk yaşanmasına rağmen hava yollarının filosundaki uçakların büyük kısmı Airbus ve Boeing üretimi. Dolayısıyla Rus Hava Yolları filoya yeni uçak satın alamamakla kalmıyor, mevcut uçakların bakımlarını da yapamıyor ve onlara yedek parça temin edemiyor. Ruslar yerli uçak üretimini artırmak için çalışmalarını hızlandırmış olsa da somut sonuçlar elde edebilmek için zamana ihtiyaç duyuluyor. CH Aviation verilerine göre Rusya'nın ulusal havayolu Aeroflot'un filosunda 217 adet Airbus ve Boeing üretimi uçaklar olmak üzere toplam 295 uçak yer alıyor. Bu da filodaki uçakların yaklaşık %74'ünün yabancı uçaklar olduğu anlamına geliyor. Oliver Wyman uzmanlarının tahminlerine göre 2026 yılına kadar Rusya şu anda ülkede mevcut olan 736 ticari yolcu uçağının yarısını kaybetme riskiyle karşı karşıya. Havacılığın en emniyetli ulaşım yöntemi olması, endüstrinin bir bütün olarak en doğru uygulamaları kullanması ve herkesin ihtiyatlı davranmasından geçiyor. Havayolları tüm maliyet kalemlerini bir şekilde düşürmeye çalışırken emniyetle ilgili kalemlere kesinlikle dokunulmuyor. Rus havacılığında son dönemde uçuş emniyetini tehlikeye atan uygulamaların hayata geçirilmesinin er ya da geç bir uçak kazasına sebep olacağından endişe ediliyor.
Irak Hava Yolları'nın Dubai'den Bağdat'a gerçekleştireceği uçuş bir ayı yüzünden 4 saat rötarla gerçekleştirildi. Peki bir ayı uçuşun rötarlı gerçekleşmesine nasıl sebep olabilir? Detayları haberimizde. Geçtiğimiz günlerde Irak Hava Yolları'nın Bağdat-Dubai uçuşunun ardından ilginç bir olay yaşandı. Boeing 737 MAX 8 uçağıyla gerçekleştirilen sefer 2 saat 1 dakika sürdü. Uçak Dubai'ye inene kadar her şey tamamen rutin şekilde gelişti. Yer hizmetleri personeli Boeing 737'nin kargo konteynerini boşaltmak için geldiğinde içeride dolaşan bir ayı gördü. Normalde ayının uçuşta olması planlı bir şeydi. Yani ayı uçağa gizlice girmemişti. Ancak onun bir konteyner içinde olması gerekiyordu. Yaşanan bu ilginç durum nedeniyle uçağın Dubai'den Bağdat'a yapacağı dönüş uçuşu yaklaşık 4 saat rotarla gerçekleştirilebildi. Dubai'deki havayolu çalışanları ve yer hizmetleri görevlileri ayıyı sakinleştirmek ve kargo bölümünden güvenli bir şekilde çıkarmak için ciddi bir çaba gösterdi. Ayrıca uçağın kargo bölümünde ayı tarafından herhangi bir hasar oluşup oluşmadığının da kontrol edilmesi gerekiyordu. Neyse ki ayı kargo kompartmanından kaçmayı başaramadı. Dubai Havalimanı apronunda bir ayıyı koştururken görmek, havacılık dünyasının en unutulmaz sahneleri arasına girebilirdi. Irak Hava Yolları yaşanan bu ilginç olay için özür diledi. Ayının CITES ve IATA standartlarına göre taşındığını iddia eden havayolu, yaptığı resmi açıklamada konuyla ilgili herhangi bir sorumluluk üstlenmekten kaçınan bir dil kullandı. Uzmanlar ayının kafesinden nasıl kaçtığını sorguluyor. Böylesi bir nakliye prosedüründe konteyner ayının kolayca dışarı çıkmaması için kilitlenmek ve emniyete alınmak zorunda. Ayının kime ait olduğu ve bu uçakta neden taşındığı ile ilgili de herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Orta Doğu'da ultra zengin nüfusun bir kısmının evcil hayvan olarak egzotik ve sıra dışı vahşi hayvanları beslediği biliniyor. Irak Başbakanı Muhammed Şia al-Sudani de sürece dahil oldu ve ayının kafesinden nasıl kaçtığı ile ilgili soruşturma başlatılması emri verdi. Geride bıraktığımız hafta Türkiye ve dünya havacılığında en çok bu konular konuşuldu. Bizler yepyeni bir haftada yepyeni bir gündemle sizlerle birlikte olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.